Rüyada bileklik görmek. Bu rüya, kişinin hayatında bolluk, bereket ve mutluluğun olacağına işaret eder. Kişi yaptığı işlerin karşılığını alacak ve kendisine güvenen, kendi ekmeğini taştan çıkaracak. Rüya, sağlıklı, zengin ve rahat bir yaşam süreceği anlamına da gelir. Rüyada bileklik taktığını görmek. Rüya sahibinin kişiliğiyle uyumlu bir meslek sahibi olacağına ve yaptığı her işte başarıyı yakalayacağına delalet eder. Kişi, el attığı işlerde oldukça becerikli olacak, yüksek talepler alacak ve kazancında büyük bir artış görecektir. Bu rüya, rüya sahibinin iş hayatında bir numara olacağına ve kazancının beklenenden çok olacağına işaret eder. Rüyada bileklik bulduğunu görmek. Bu rüya, şans ve kısmetin dönmeye başladığına işaret eder. Rüya sahibinin yaptığı işlerde daha fazla alternatif oluşacağı, yolunun açık olacağı ve yaptığı işlerin bereketli olacağı anlamına gelir. Ayrıca, borcu olan bir kişi bu rüya sayesinde ödeme fırsatı bulacak, hasta ise şifa bularak sağlığını yeniden kazanacaktır. Rüyada bileklik koptuğunu görmek. Bu rüya, üzücü olayların ve maddi kayıpların habercisidir. Kişi, işinden uzaklaşır ve yaptığı işi sevmemeye başlar. Bunun sonucu olarak işlerinde azalma meydana gelir ve maddi manevi çöküş başlar. Rüya, kişinin bu durumdan kurtulması için dikkatli olması gerektiğini belirten bir uyarıdır. Rüyada bileklik kırılması. Uğursuzluk anlamına gelir. Kişinin iyi giden hayatı, bir anda tersine dönebilir ve üst üste kötü olaylar yaşanabilir. Her şey bir anda bozulur ve hayatın kontrolü kaybolur. Bu rüya, kişinin önündeki olumsuz sürecin habercisidir. Rüyada bileklik hediye ettiğini görmek. Rüya sahibinin, sevdiği veya kendisine yakın birine, karşılık beklemeden yardımcı olacağına işaret eder. O maddi ya da manevi anlamda yapılacak fedakarlıklarla, yakın çevresine destek olma anlamına gelir. Abone olup beğenmeyi paylaşmayı unutmayın çünkü biz hep birlikte daha güçlüyüz. Rüya ve istiharenizi yorumlara yazın, cevaplamak için hep burada olacağım. Daha fazla ayrıntılı yorumları Rüya Yorumları kanalımızda bulabilirsiniz.